Boş durma. Yaklaşık 6 yıldır ben oğlumu arıyorum. HDP il binasının önündeyiz. Biz anneler yılmayacağız. Buradayız. 10 yıl da geçse, 7 yıldır ben oğluma hasretim. Ben oğlumu HDP'den, terör örgütünden alacağım. O terör örgütü, o katillerden alacağım. Bırakmayacağım onlara. Biz anne ve babalar olarak biz buradayız, yılmayacağız. Sayın Bahçeli'nin dediği gibi çözüm süreci inşallah olacaktır. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi eğer bir çözüm süreci olacaksa, bir barış olacaksa İnşallah bütün çocuklar dağdan insin, kaçıp gelsinler, o zalimlere hizmet etmesinler. Biz de destekliyoruz anne ve babalar olarak, biz de bu çağrıya destek veriyoruz. Bir çözüm süreci olacaksa, bir barış olacaksa inşallah biz hepimiz burada anne ve babalar olarak biz hepimiz destekliyoruz. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bahçeli'den. İnşallah barış olur, silahları bırakırlar, gelirler. Biz 56 aile evlatlarına kavuştu, anne ve babalar kavuştu. İnşallah çözüm sürecinde daha birçok evlatlar kaçıp gelir.
Ben kardeşim için buradayım. Bu 2015'te kardeşimi alıp götürdüler buradan. O zaman da barış süreci vardı sözde. Bunlar da her fırsat bulduğunda çocukları alıp götürdüler 2015'te. Şu anda bir Devlet Bahçeli'nin güzel bir çağrısı var. Hani barış süreci olursa, madem barış süreci karşı taraf da istiyorsa göndersinler bu çocukları ailelerine teslim etsinler. Çok güzel bir çağrıdır. Çok yani en azından Kürt-Türk ayrımı diye bir şey kalmayacak. Çağırıyorlar. Devletimiz diyor ki gelin konuşalım. Masada silahsız bir şekilde. Gelsinler, konuşsunlar, bu çocukları da teslim etsinler ailelerine.